13. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Minel'in satılmak zorunda kalıyor. Fakat hiç spoiler vermeyeceğim. Hemen videoya geçeceğiz. Ama onun öncesinde ne yapıyorsunuz? Bu videoya bir hafta içerisinde en az 100 bin beğeni gelirse minelerin satılmayacak. Fakat eğer bu beğeni gelmezse maalesef köye yerleşmek zorunda kalacaklar. Evet doğru duydunuz. O yüzden siz minelere destek olmak için şu anda videoyu beğenip ayrıca benim de 7 milyon olabilmem için kanala abone olursanız çok sevinirim. E biz ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç! Evet tabii koyduk koyduk. Tabi tabi yükledi o fotoğrafları falan. Yapacak bir şey yok artık bir şekilde gidecek. E tabi canım biliyorsun zor durumdayız. Zaten şu an satılıkta. Ne oluyor ya? anne ne satılığı? Kız dur şimdi dizgin koy dökken çayı. Babam ne konuşuyor ki? bak şimdi bazen her şey bizim evimizde olmayabilir. Hani o ne demek ki şimdi? Şimdi sana üzülmemen için her şeyi yavaş ve alıştıra alıştıra anlatacağım. Kız mini koyduk. Fotoğraflarını çektik ama sen daha iyi çekersin belki abi. Ne? Anne baba şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Ne evi satması? Allah satmak istemezdik ama şartlar bunu gerektiriyor. Ya nasıl olabilir böyle bir şey anlamıyorum yani. Bu ev bize büyük büyük annemden kalma değil mi? Ayrıca benim çocukluğum burada geçti. Ya sizinkiler de. Yapacak bir şey yok. İş yeri kurduk zarar ediyoruz. Böyle giderse iflas edeceğiz. Tek çaremiz bu şu anda. Yeni iş kurarsın işte ne olacak? Ya bu işler o kadar kolay mı sanıyor? Bak Mineciğim köyden bize bir arazi kalmış. E, ee, annemin orada birkaç tane de evi var zaten biliyorsun. <laughs> ee? Eysi biz bu evi satacağız köydeki eve yerleşeceğiz. Bir dakika bir dakika ikinci bir şok geliyor ne? Köye mi yerleşeceğiz? Birkaç yıllığına. Peki okulum okulum ne olacak? Ay gören de okuyup ne olacak sana? Ya sana sormadık zaten. Olacağı varsa olacak. Sen daha güzel fotoğraflar çekebiliyorsan onları da ekleyelim hadi. A ama baba... Baba falan yok. Biz kararımızı verdik. Ya anne... Al belisi olsun yani. Detaylı detaylı. Güzel güzel çek. Gerçekten inanamıyorum ya. Bu evde ne anılarım vardı. Madem fotoğraf çekmemi istiyorsunuz çekeyim o zaman. ...senince kötü değil ki. Alo, Berra, şey, sana birkaç tane fotoğraf göndereceğim. Olabildiğince kötü şoplar mısın? Bak, gerçekten çok kötü olsunlar. Nedenini sana anlatacağım ama şu anda anlatamam, tamam mı? Çok acil. Teşekkür ederim. Bu işte de tamam. Sırada bu oda. Yoksa... ...sadılık ev, öyle mi? ...diyesi daha iyi. Hah, getir bakalım, getir yükleyelim. Tamam. Yani bence gayet güzel çektim ve evi inanılmaz iyi yansıtacak. Bilgisayarını alayım. Ve işte karşınızda evimizin mükemmel fotoğrafları. Ha, a, ana! Kız bunlar ne böyle? Fotoğraf. Aa, bu salonun hali ne? Aysel sen kaç aydır evi temizlemiyorsun? Hiç de fark etmedim ha. Ay mı ne ay ya? Daha dün temizledik. Kız niye bana bak? Ne yaptın bu fotoğraflara söyle çabuk. Anneciğim... E, ...kamera birazcık fazla net gösteriyor olabilir. Ama yani evimizin gerçeği bu. O yüzden bu fotoğrafları yüklersek kesinlikle ev satılacaktır. Bak sen bak! Akla sıra bu bizde oyun oynay! E, sattırmam. Bu daha başlangıç. Ne dedin ne? Yo, yok bir şey anneciğim. Ben bakıyorum. Bir goril over t Bir goril... Hürdane yenge, Muzaffer teyze ve Kevser teyzemiz. Ayminecim Ay minecim, başınız sağ olsun. Kız ne başınız sağ olsun beni mi öldü de sanki? Öldü tabi canım. Evi satıyorlar ya anıları öldü benim ineceğim. <laughs> sağ ol ya. Çok moral verdin gerçekten. Ay ana siz nereden çıktınız kızlar? Canım kardeşim. Hüdane sizin evi yalnız görmüş. Sonra WhatsApp grubundan herkese yazınca. E bir gelelim de uğrayalım dedik. Neyin nesini ne oldu yani böyle bir anda? Allah seni ne yapmasın Hüdane ya. Yayın yapar gibi herkese duyurdun mu? Yok canım niye herkese duyurayım? Yakın akrabalar öğrendi sadece. Kim bilir kaç kişi. Canım benim siz ona bunu bırakın. Bir ihtiyacınız var mı onu söyleyin. Akrabalar olarak belki bir yardımımız dokunur. Ay, ne yapabilirsiniz canım yok. Biz istemeyiz öyle mahcup oluruz son. Eh, yani bütün akrabalar bir araya gelsek size birazcık para toplasak ekonomik olarak şahlanıverirsiniz. Madem bu hallere düştünüz bonkör biri olarak Altın borcunuzu da siliyorum. Ay bizim size borcumuz falan yoktu. Anne mantıklı yani sonuçta canım akrabalarımız bize yardımcı olurlar değil mi? Ee, öyle tabii canım akraba bol. O zaman biz bu işi hallederiz. <laughs> Al bakalım Aysel'cim. Kız bu ne? Bir lira. Şakaysa komik değil ama şaka değilse hiç komik değil. Aha geldi geldi. Kim geldi? Ya telefon geldi ya alıcılar geldi işte eve Ana kızlar çabuk toparlanın bir kendinize gelin hadi. Bakın. Doğal davranın tamam mı? Geldim. Sevgili teyzelerim. Bana yardım edeceksiniz. Aklında bir şey mi var? Merhaba merhaba buyurun. Merhaba. Ben ünlü yatırımcı Ahmet Köstebek. Oo, güzel görünüyor. Ee öyledir. Nereden başlayalım? Buyurun buyurun. Mutfaktan başlayabiliriz. Burası mutfağ. Mutfak da gayet ferah. Bu ev kaç metre kareydi? Gideceksin. Ay şey evde çocuk var da o ağlıyor galiba. Ben hemen geliyorum. Ev toplamda 200 metrekare. Kız Mine, ne oluyor burada? Anneciğim, ne olmuyor ki? Saçma sapan sesler çıkarıp durma valla. Bacaklarını kırarım seni. Hiç merak etme. Çok hızlı duracağım. Tezgah da güzel görünüyor. Granit mi bu? O granit değil, kadim taş. Her yerden de biri çıkıyor. Ya ne diyorsun ya? O deli deli boş versin. Hadi gelin bir salona geçelim. Yakında anlayacaksın. Özellikle de evi alırsan. Bu evin bir enerjisi var. Hepimizin enerjisini emip yok eden bir enerji. Salonda oldukça genişmiş. Bir sürü cam var ve tam yatırımlık. Birazcık kimlik. Adını bilmediğim o bitki. Cam kenarlarını yap. Oradan giriyorlar şeytanlar. Ay, nelerle uğraşıyoruz bu evde? <laughs> Estağfurullah. Bunların da zır deliliği bugünü mi buldu? Oh, dance, dance, dance. Kötü, <laughs> album. <laughs> <Sendiler> ne yapıyor? Heads like Jesus and going <laughs> Buyurun isterseniz biz yukarı çıkalım orayı gezelim. Ev halkı biraz garip ama bende tam yatırımlık. Her şeye değer. Burası da üst kat. Tam üç oda var. <laughs> baba baba odama sakın gelmeyin. O geldi. Kızım bir ne ne diyor? Ne oluyor? Kim geldi? Tövbe estağfurullah. Ya kızım bir çekil. Buyurun buyurun siz buyurun. Bunu siz istediniz. Bir deli daha çıktı. Sorun yok. Ben burayı alacağım. Yazını. Şey, o, ya şey, ben ya. en iyisi gideyim. Gideyim. Ya gideyim, dur ya. Gideyim. Vallahi gideyim. Durun ya, durun. Bekleyin. Durun ama durun lütfen gitmeyin. Yok sağ olun kalsın. Ben canımı sokakta bulmadım. Evet evet. Gidin ve asla geri gelmeyin. Zaten böyle bir evi satın alsam bile hiç kimse satın almaz. Yatırım da çöp olur. Bana müsaade. Durun, durun. Mine! <laughs> Üzgünüm ama zorundaydık. Ay gitti bak görüyor musun? Bu kadar kurgu yeter. Hanımlar siz dışarı alalım. Bizim mi? Haydi haydi. Destek olmayanız bari köstek de olmayın. Aa canım bir verdik ya. Bedava evin enerjisini de temizledik. Haydi canım haydi. İyi pek. Haydi yaylana yaylana. Akrabalarım 40 yılın başı bir işe yaradı sonunda. Ya o kadar yatırımcı geldi. Yapılacak şey mi bu? Bu ev satılmayacak. Satılacak. Ya hayır satılmayacak. Ya satılacak dediysek satılacak. Alo. Ha. Yarın mı? Tabii. Tabii efendim. Tabii. Bekliyoruz. Mutlaka gelin alın. Gelin alın gidin. Hah. Yarına yeni alıcı Tek bir şey daha yaptığını görmeyeceğim. Yarın ola, hayır ola. Ertesi gün ev satılmasın diyenler videoyu beğensin sayımızı görelim. Buyurun efendim, buyurun. Merhaba, çok fazla vaktim yok. Bir eve hemen gidip sonrasında toplantıya yetişeceğim. Tabii tabii, buyurun. Hemen başlayalım salonda. Hmm. Oldukça nezik görünüyor. Yani birazcık eski yüzlüymüş ama... ...tadilatla her şey çözülür. Hazır mısınız çocuklar? Hadi gelin. Önce ücret sonra iş. Öf! <laughs> gerçekten mi? Alın. Hepinize yüzlük. Hı? Yalnız dediklerimi harfiyen uygulayacaksınız. Salon ferah duruyor. Mutfak da fena değil. Yalnız tavanda hafif bir kabartı mı var? Yo yo ama tabii ufak boya ihtiyaç duyabilirsiniz. Hmm. Her neyse. Güzel güzel. En azından rutubet yok gibi görünüyor. Ondan tamam, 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 rutube? rutubet. Güzel güzel. <laughs> He, rica ediyorum bakın. Yukarısı çok güzel. Bir gelin görün. Ben bir önden çıkıp bakayım. Mine abla bu odayı tozla kapla dedi. Ee, o zaman süpürgeyi tersine doğru çalıştıralım. Kız Mine neredesin? Küçük şeytanlar. Bu evin satışını engelletmeyeceğim size. Hadi buradan. Hiç kimse görmeyecek burayı çabuk. Kim size çocuk odasını göstereceğim. Burada üç cam var. Çocuğunuz ferah ferah yaşar. Öyle mi ne güzel. Ee, benim de bir çocuğum var ama çocuğumun asma yatkınlığı var. Toz olmuyor değil mi? Yok yok asla asla hiç merak etmeyin. Aa, aa bu ne böyle? <laughs> toz yok cani? Toz yok toz yok bu. Bilmiyorum ne oldu buraya. Rezalet rezalet. E, hani ne? Ay mi? vallahi bizim çocuklar normalde böyle değil. Bu evde böyle değil. Ya bu niye böyle oldu? Ben. Burası zor. Olmaz bu gidişle. Daha son kozumuzu oynamadık. Kırmızı fasulyeler. En çok gaz yapan fasulyeler. Yensin fasulyeler. Gelsin gazlar. Hadi kanka sal şu zehirli gazı. <laughs> zor. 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 zor, zor. Bu ne zor, ya? Zor, zor, zor. Hadi şimdi bunu yukarıya doğru yayalım. <laughs> Daha neler göreceğim kim bilir. Hı. Hmm. Bodrum katı mı var? Ah bu şey ne geliyor böyle? <laughs> ah, korkunç gerçekten. Leş kokuyor. Korkunç! Bu ev asla alınmaz asla. Ama ama durun bekle. Sakın sakın. Üstüne para verseniz almam. Güttük <laughs> biz. Görüşürüz çocuklar. Nerede onu Ah gördüm. Gördüm Anne, gittiler. Kim nerede? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Kızım sen niye anlamıyorsun? Paraya ihtiyacımız var diyoruz. Biz de çok meraklı değiliz yani normalde bu evi satmaya ama mecburuz. Hayat bazen böyle işte. Ya anne bu kadar kolay mı gerçekten? Buradaki anılarımızı neden hiç düşünmüyorsunuz? Bebekliğim bile burada geçti baksana şunlara. Ya kızım tabii ki düşünüyoruz. Ama bazen de şartlar bunu gerektiriyor. Yani sen de bizi anlayışla karşıla artık. Haklısınız. Bencillik yaptım. Özür dilerim. Normalde var ya yapacağımı bilirdim sana da. Beni de duygusallaştırdın şimdi. Ya tamam. Biz işleri koyacağız bir şekilde yerine. Nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Aile olalım yeter. Baba oh, baba. Oh, oh. Biri geldi. Haber vermişler miydi? Yok vallahi bir bakalım. Bu haber galiba gerçekten satılacak. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş bulduk alıyorum. Ne? Nasıl? <laughs> Ana. Kim bunlar? Tövbe <laughs> estağfurullah. Kimliğimizi belirtmek istemiyoruz. Orasını anladık da yani Biraz sesiniz çok tanıdık. Sizce kim olabilirler? O zaman bir evi gezdirelim. Gezmeye gerek yok. Biz alıyoruz. Belgeleri getirin. Sonrasını noterde hallederiz. Hemen Ay. mi? Evet hemen. Buyurun buyurun. Yalnız çok indirim yapamayız. İndirim isteyen yok. Fiyatı neyse o. Kimsiniz siz ya? Kim miyiz? Bizler. <laughs> Suudenas'cım Ne <laughs> Minicim yıllardır olan arkadaşlığımızın hatmı Evimizi satın almaya karar verdik Yani aslında fikir annemden çıktı Ay ne olacak canım hayır işledik işte Severiz biz böyle genel olarak Herkese yardım etmeyi Ya kamera şakası falan mı bu Ay Hayır amca bey yani Belki bizim birkaç aylığına kiracımız olursunuz Ama sonradan işleriniz düzelince Biz size bu evi her türlü geri veririz Onun haricinde şu anlık bu ev sizin iş gibi takılabilirsiniz? Allah yine kim bu ya? Merhaba ilan için geldim. Tam istediğim konumda. Evi bana gezdirin. Ben de bu evi görmek istiyorum. Ne evmiş ya arkadaş? Minilerin evi şimdilik satılmadı. Ve eğer bu ev sonsuza kadar minilerde kalsın istiyorsanız bu videoyu tam bir haftada 100 bin beğeni yapmaya var mısınız? Bir de zaten evi sudenazlar aldı. Senaryoyla her şey değişebilir. Ev satılmasını istiyorlarsa seyirci beğeni atmalı. Arkadaşlar evin satılmasını istemiyorsanız videoyu mutlaka beğenin. Hemen alın. Onlar ne güzel al. bir al. De Yarın bu ev satıldı. Haydi haydi. Bazı evler duvarlarla değil anılarla kurulur.